Of ya. Keşke benim de bir kızım çocuğum olsaydı. Bir tane çocuğum olsaydı. Kaç yaşına geldim bir tane çocuğum hiç olmadı. Çok isterdim çocuğum olmasını. Of neden olmadı ki? Tek başıma kocaman evde tek başıma kaldım bu yaşta. Eşim de vefat etti. Keşke bir tane çocuğum olsaydı. Güzeller güzeli bir kızım olsaydı çok mutlu olurdum. Şimdi tek başıma yalnız kaldım buralarda. Allah Allah ya. Neyse ne yapsam ki acaba? Bilmiyorum ki ne yapsam acaba. Neyse saat de geç oldu, akşam oldu, uyuyayım. Sabah düşünürüm. Zaten yalnız gelmişim. Yalnız giderim bu hayattan. Bu ne ya, zır zır zır, daha yeni uyudum şurada. Alo, kimsin?
Naciye, ne yapıyorsun?
İyiyim de sen niye bu saatte aradın? Ne oldu?
Bak sana ne diyeceğim ben. Bir haberim var sana.
Neymiş kız, meraklandırma bu saatte, ne oldu?
Hani çocuğu olmayan Şehnaz vardı ya.
Ne olmuş ona?
Çocuğu olmuş onun, biliyor musun?
Nasıl yani?
Evet çocuğu olmuş.
İyi de o kadın kaç yaşında?
Yani nasıl çocuğu olmuş? Cadıya gitmiş, cadı ona bir şey vermiş buğday gibi. Öyle çocuğu olmuş.
Ne diyorsun? Çabuk bana da söyle şunun adresini de ben de gideyim. Ben de çocuğumun olmasını istiyorum. Senelerdir hiç çocuğum olmadı biliyorsun. Çocuk hasretiyle yanıp tutuşuyorum.
Tamam ben de onun için aradım. Hemen sana mesaj atacağım. Kapat da telefonu.
Tamam hadi bekliyorum. Hemen at hemen. Ay bir an önce mesaj atsa ya. Adresine giderim giderim. Gece falan dinlemem. Bu saatte çıkar giderim. Ne yazmış? Hı? Ne sokaktaymış? Hemen çıkayım hemen hemen. Kız zaten bize. Allah Allah. Ta buralarda böyle şeyler varmış. Niye ben bilemedim? El feneriyle git ama. Niye el feneriyle git mesajı geldi ya? Korktum da. Ama olsun. Çocuğum olması için her şeyi yaparım. Aldım el feneri elime. Ormanlık alanda yaşıyor herhalde cadı. Ay gecenin bu saatte başıma da bir iş gelmese bari. Ay burası mı? Bu ev ne böyle? Neyse zili çalayım. Ne yazmış, mesaj geldi. Zili çalma. Yukarıya çık. Ay nereden bildi benim geldiğimi? Kimse de yok. Tamam kapı açıkmış zaten. Ay nerede bu kadın? Burada falan mı? Burada yok. Nerede Allah Allah? Korkmaya da başladım. Humanda munganda. Vayku mayku. Okus pokus. Ne oluyor burada ya? Büyü mü yapıyor?
İndir elindekini artık.
Tamam özür dilerim. Bana böyle gelinmesini istendi de.
Niye geldin söyle bakalım.
Hanımefendi, siz çocuğu olmayan kişilere yani çocuğu oluyormuş birden sizin sayenizde.
Kim söyledi bunu sana?
Bir arkadaşım söyledi.
Buradan çıkarılan sır sır değildir. Kim o sırrı söyleyen?
Yok yok, kötü bir niyetle söylemedi. Ben 70 senedir bir tane evlat sahibi olmak istiyorum. Özellikle kız çocuğu sahibi olmak istiyorum. İyi niyetle söyledi yani.
Anladım. Bu tehlikeli bir şey ama hatırlatırım. Belki bir insan olmayabilir.
Nasıl yani?
Herhangi bir canlı olabilir.
Anladım. Olsun. Sonuçta ben yalnız kalmam. Yani hiç değilse yalnız yaşamam.
Tamam, bütün her şeyi kabul ediyorsun yani.
Ediyorum, ediyorum. Her şeyi ediyorum. Sadece yeter ki evladım olsun.
O zaman al bu buğday tanesini.
Evet. Alayım hemen ben.
Şimdi bunu al ve evinde güzel bir yere saksıya toprağa at bunu ve sonra bekle.
Nasıl yani? Bu bana bebek mi verecek yani?
Soru sorma. Çık dışarı. Bu kadar.
Anladım. Teşekkür ederim. Özür dilerim.
Sakın buradan sırları dışarı çıkarma. Eğer çıkarırsan başına lanet gelir.
Tamam hanımefendi, asla çıkarmam.
Sakın kimseye söyleme. Hemen terk et burayı.
Gidiyorum, tamam. Ay buranın da nasıl yolu var? Sabah da güneş doğumu geldi. Ama daha geceydi. Nasıl oradan çıkınca güneş doğumu oldu? Ay bir an önce evime gitmem lazım. Hangi saksıya diksem ki? Şuradakine mi acaba? Ya neyse buradakini atalım. Bekleyeceğiz herhalde böyle. Acaba kaç gün bekleyeceğim ki? Ay o ışık ne? Ne oluyor burada? Aa, gitti.
Ne oldu? Kardeşim gittin aldın mı?
Ay bir şey söylemeyeyim, gizli tut demişti. Yok yok, ben gidemedim, işlerim çıktı.
Ha anladım, keşke gitseydin.
Yok yok gidemedim ya. Zaten saçma geldi bana. Şaka yapmıştır kadın. Evlatlık falan almıştır yurttan.
Bilmiyorum, bize öyle söyledi.
Ya evlatlıktır, evlatlıktır o. Tamam o zaman, hadi görüşürüz. Kendin bilirsin. Tamam görüşürüz. Ay, söyleyemem ki şimdi kadına ben. Hiçbir şey söyleme dedi. Bitki bir şey oluyor ya sanki. Neyse bir de sabah bakarım. Ya kaç gün oldu ya? 15 gün geçti, hala hiçbir şey yok. Bence bana yalan söyledi o cadı. Yalancı cadı seni. Nasıl yalan söylersin sen bana? Niye yalan söyledin? Aa, o göklerin demesi ne öyle? Ne oluyor ya? Tuhaf tuhaf olaylar yaşıyorum. Gideyim bari biraz burada oturayım, televizyon falan izleyeyim. Televizyonu açayım. Şu bebeklere bak, çok tatlı. Keşke bana da bir kere nasip olsaydı bebek sahibi olmak. Ne güzel. Onların bebekleri var. Keşke benim de olsaydı. Kaç yaşına geldim, yaşlandım ya. Bir kere bebeğim olsaydı ne olurdu? Neyse ya, kapatacağım. Bunlara falan bakmayacağım ben. Üf, dolaptan bir su alayım da içeyim.
Anne, anne.
Ay bu kimin? Komşunun çocuğu mu yoksa? Kim bu çağıran? Yukarıdan geliyor, kapıdan mı geliyor acaba?
Anne.
Yok burada. Nasıl yani? İnanmıyorum. Bu ne? Aa sen kimsin?
Ben parmak kız.
Nasıl yani? Şimdi sen benim bebeğim misin?
Evet anne.
Ya cadının demek istediği bu muydu yani? Farklı bir canlı olabilir diye.
Evet anne. Demek istediği buydu. Ama ben çok acıktım artık. Yemek yemek istiyorum.
Tamam kızım. Hemen seni şuradan alayım. Al al, burada yemeğini ye hemen.
Çok güzel olmuş anne sandviç. Eline sağlık.
Ne demek kızım? Afiyet olsun.
İyi ki benim annem oldun. Çok tatlısın.
Asıl sen benim iyi ki kızım oldun. Asıl sen çok tatlısın.
Ama anne benim uykum geldi. Nereye uyuyacağım ben?
Aa, merak etme. Sana göre bir yatak hazırladım ben. Bak kızım, burası senin yatağın.
Aa anne yatağım çok güzelmiş.
Ya beğendin mi?
Evet anne çok beğendim hem de. Mükemmel, hadi ben uyuyorum anneciğim.
İyi geceler kızım.
İyi geceler anne.
Ay ben de mutfaktaki işlerimi halledeyim. Artık bir kızım oldu. Çok güzel bir şey. Oley, bu bitkiyi iyi ki almışım eve. Çok güzel bir kız evladı verdi bana. Neyse aşağı katta toplayayım ben de. Buraları toplayayım. Burada da bunlar falan kalmıştı. Şöyle toplayayım buraları da.
Demek parmak kız bu.
Evet bırak bırak.
Gel o zaman, annesi yok değil mi? Etrafa bak bakalım bir.
Yok yok annesi yok. Kız da uyuyor. Hemen gidip alalım onu oradan.
Hadi aldık, kaçalım kaçalım annesi gelmeden.
Ay tamam topladım, yeter bu kadar. Bakayım kızım uyuyor mu? Parmak kız neredesin anneciğim? Yatağında yok. Parmak kız neredesin anneciğim? Kızım neredesin? Of ya nereye gitti? Küçücük de bir şey, ben onu nasıl bulacağım? Allah Allah yok nerede ya? Polise de diyemem ki, ne diyeceğim? Beni deli sanarlar. Parmak kızım var da kayboldu mu diyeceğim. Yok ortada, ne yapacağım ben? Of ya.
Kız uyanıyor.
Evet evet uyanıyor.
Aa ben neredeyim? Annem nerede benim? Annemi istiyorum.
Hayır, sen artık bizimle yaşayacaksın. Çünkü anne falan yok, sen bizim kraliçemiz olacaksın.
Hayır ya, ben kraliçe falan olmak istemiyorum. Ben küçücük bir kızım. Nasıl kraliçeniz olacağım ki sizin?
Oo, bizim atalarımızdan bu yana gelen bir şey var. Bir gün bir parmak kız doğacak ve o sizin kraliçeniz olacak ve tüm kurbağaları kurtaracak.
Hayır, yalan söylemişler sana.
Hayır hayır, var öyle bir şey. Hadi bakalım, şimdi denize giriyoruz hep beraber.
Of ya, burada kaldım. Annemi nasıl bulacağım burada? Anne, nasıl bulacağım seni? Aa, sen bir balıksın. Neden bana bakıyorsun öyle? Lütfen bana zarar verme.
Hayır hayır parmak kız. Zarar vermeyeceğim. Seni kurtaracağım.
Nasıl kurtaracaksın beni?
Şimdi hemen buradan bir tane sözle beraber kaybolup gidebilirsin. Kaçış yani denizden çıkabilirsin işte ise.
Gerçekten mi?
Evet evet. Hemen sözcükleri tekrarla.
Tamam.
Agamos.
Agamos.
Mugamos.
Mugamos.
Denizden çıkıyoruz.
Denizden çıkıyoruz. Denizden kurtuldum ama nasıl kaçacağım? Orada duruyorlar.
Aha patron, kız orada.
Çabuk bırak bırak gidiyoruz oraya.
Of, ormanlık alanda kaldım. Bakar mısınız?
Efendim küçük kız.
Birazcık yemeğiniz var mı benim için?
Tabii tabii var.
Tamam.
Anneciğim ya seni bulamıyorum. Bu küçücük halimi nasıl bulabilirim ki seni?
Küçük kız burada ne işin var?
Annemi arıyorum. Kurbağalar beni kaçırdı.
Annen nerede?
Bilmiyorum ki şehrini falan.
Tamam küçük kız, merak etme. Şurada hemen güzel bir bitki var, görüyor musun?
Evet görüyorum.
Tamam, dileğini söyle. Senin dileğini yerine getirecek.
Tamam yani annemi istesem yerine getirir mi?
Tabii ki getirir. Aman git söyle sen.
Merhaba bitki. Sen dilekleri yerine getiren bir bitkiymişsin.
Evet benim.
Benim dileğimi yerine getirir misin?
Neymiş dileğin?
Annemi istiyorum tekrar.
Anneni mi istiyorsun?
Aa, sen kimsin? Ben dünyaya geleli ilk defa kendi boyutumda birini görüyorum.
Ben de senin gibiyim aynı.
Nasıl yani? Benim gibi misin?
Evet parmak kız, ben de parmak kral.
Yani sen bizlerin kralı mısın? Benim neden bundan haberim yok? Yani bizim gibi başka birileri var mı?
Tabii ki var.
Oo, inanmıyorum. Ne kadar güzel. Benim gibi bir sürü kişi.
Parmak kız, benimle evlenir misin?
Ne? Seninle evlenmemi mi istiyorsun?
Yani ilk görüşte aşık oldum sana.
Evlenirim ama bir şartım var.
Neymiş şartı?
Annem de gelsin bizimle beraber yaşasın.
Tamam o zaman hemen anneni getirelim.
Aa, anneciğim inanamıyorum. Annemi getirdin hemen. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra hep beraber yaşayacağız. Kızım, parmak kızım benim. Demek buradaydın. Evet anne, sonunda seni buldum. Ve sonsuza dek beraber mutlu yaşamışlar. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni, bizi ve parmak kızı buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten çok zor bir video oldu. Yani bu videoya like atıp bir videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bay bay.